Joachim Löw kimdir? Löw'ün takımları nasıl futbol oynarlar? Löw'ün efsane on biri nasıldır? Joachim Löw bin dokuz yüz altmış doğumlu Alman eski futbolcu ve sadece milli takımlarda değil, kulüplerde de çalışmış değerli bir teknik direktör. iki bin dörtte Alman Futbol Federasyonu davetiyle Jürgen Klinsmann'ın yardımcısı olarak başladığı görevine iki bin altı Dünya Kupası'nı takiben teknik direktör olarak devam etti ve yaklaşık on beş yıl Alman Futbol Federasyonu'nda Alman milli takımları için teknik direktörlük yaparken aynı zamanda Alman futbolunu bugünkü durumuna, görkemli durumuna getiren insanların başında geldi. Joachim Löw sadece Alman futbolu için değil, dünya futbolu için de gerçekten bir efsanedir. Sadece katıldığı Avrupa şampiyonaları, orada aldığı dereceler, dünya kupaları, Dünya Kupası'ndaki şampiyonluğu değil, aynı zamanda son derece güçlü fikirleri olan bir fikir insanı olması, Alman futbolunu değil, dünya futbolunu da dönüştüren insanlardan biri olması, Alman futbol tarihine geçmiş Sepp Herberger gibi, Helmut Schön gibi, Jupp Derwall gibi şampiyonluklar yaşamış teknik direktörlerin aksine, Franz Beckenbauer gibi, Berti Vogts gibi, Jürgen Klinsmann gibi dünya ve Avrupa şampiyonlukları yaşamış teknik adamların aksine küçük bir grupla değil, çok daha büyük ve kalabalık ve aynı zamanda çok daha etkili bir kolektif çalışmanın içerisinde bulunmuş ve o gruplara liderlik etmiş bir teknik adamdır. Günümüz teknolojisini en etkili kullanan Avrupalı teknik adamların başında geldiğini de söyleyebiliriz. Kazandığı dünya şampiyonluğu, oluşturduğu takımlar, Alman futbolunu dönüştürmesi, bir sentez futbolu oynatan teknik adam olması, onun efsane olmasını sağlayan diğer unsurlar. Joachim Löw, Jürgen Klinsmann'ın yanında antrenörlüğe başladığında yaptığı ilk tespit şuydu: Alman futbolunun futbolun elitlerine karşı başarılı olamamasının bir numaralı sebebi Alman oyuncuların çok yavaş oynamasıydı. Kendisi iki bin on Dünya Kupası'nı takiben bunu şöyle izah etti. iki bin altıda Alman milli takımı topa ilk sahip olduğu andan topu ilk kullandığı ana kadar geçen süreyi iki nokta sekiz saniye olarak hesapladı. Her turnuvada bu bir gelişim gösterdi. iki bin on Dünya Kupası'nda Alman milli takımı Arjantin'e ve İngiltere'ye karşı oynarken topa sahip olduğu ilk andan ilk pası yaptığı ana kadar geçen süreyi bir nokta bir saniyeye kadar düşürdü. Bu o dönem İspanya'dan sonra oynanan en hızlı oyunları oynamasını sağladı Alman milli takımının ve bu süreç dünya şampiyonluğuna kadar gitti. Zaman zaman söyleriz, üst düzey futbol hızla birleştirilmiş üst düzey bir teknik talep eder. Joachim Löw bunu daha iki bin dörtte görmüştü. İlk olarak Borussia Dortmund'da Jürgen Klopp'un isteğiyle kullanılmış olsa da Footbonaut teknolojisi oyunu hızlandırmak, oyuncunun seçimlerini hızlandırmaya yönelik bir teknolojiyi de içine alan bir çalışma. Bu teknolojinin de fikir babası aslında Joachim Löw olmuş oldu. Oyuncuların oyun hızını, düşünme hızını ve uygulama hızını arttırmaları konusunda sadece kendi oyuncularına değil, Almanya'daki tüm kulüplere birazcık da baskı yaptığını rahatlıkla söyleyebiliriz.
Bir diğer önemli fikir de iki bin on dört Dünya Kupası'na giderken dünya çapındaki çalışmalar yapan bir yazılım firması olan S A P firmasından Alman milli takımlarının hem rakiplerini hem kendi performanslarını analiz etmesi için çalışması yapması istendi Joachim Löw tarafından. O çalışma kısa sürede hayata geçti ve iki bin on dört Dünya Kupası'na gittiklerinde iç yüzü adını verdikleri yazılımla Alman futbolcuların performans analizleri yapıldı. Bu aslında çok yeni bir şey değil. Bütün kulüpler, bütün teknik adamlar, bütün futbol takımlarının analizleri yapılır. Bu yazılım önce oyunculara iletildi. Oyuncuların önemli buldukları detaylar Hansi Flick'e, Hansi Flick'in önemli gördüğü detaylar son olarak Joachim Löw'e geldi ve çalışma alanları yukarıdan aşağıya doğru değil aşağıdan yukarıya doğru gelmiş oldu. Joachim Löw'ün efsaneleşmiş on biri Brezilya'daki Dünya Kupası'nda finale kadar giden bu takımı sahada görmüştük. Bu takımı özel yapan çok sayıda unsur var. Manuel Neuer dışında kendi mevkisinde dünyanın bir numarası olarak kabul edilen bir oyuncusu olmadı. Ama her biri kendi mevkilerinde dünyanın en iyi dört beş oyuncusu arasında gösterildiler kariyerleri boyunca. Aynı zamanda kusursuz bir uyum içerisinde futbol oynamayı başardılar birlikte. Bu oyuncuları özel yapan bir diğer unsur da yüzyılımızın başında Alman Futbol Federasyonu'nun başlattığı akademilerde futbol oynamış, eğitim almış oyunculardan dördünün düzenli olarak ilk on birde oynamış olmasıydı. Aslında federasyonun yaptığı o projenin de ne kadar başarılı olduğunu bu seviyeye kadar çıkmış oyuncuların sayısı gösteriyor bize. Joachim Löw on birini oluşturan oyuncuların çok sayıda başarısı var. Onlardan en önemlisi şüphesiz iki bin on dört Dünya Kupası şampiyonluğu. Ama ondan önce de iki bin on Dünya Kupası'nda turnuvanın en gösterişli ekiplerinden biri olmayı başardılar ve dünya üçüncüsü oldular. Avrupa şampiyonalarında final oynadılar, ikinci oldular, üçüncülükleri var. Konfederasyon Kupası kazandılar. Çok sayıda birlikte başarı ortaya çıkarabildiler. Ama en görkemlisi şüphesiz iki bin on dört Dünya Şampiyonluğu. Dünya Kupası'nda iki farklı formasyon denediler ama ağırlıklı olarak bu formasyon geçerli oldu. dört üç üç şeklinde. Aslında turnuvaya başladıklarında arkada dört stoper kullanmıştı Joachim Löw. Sağ bek Boateng, stoperler Mertesacker ve Hummels, sol bekte aslında stoper orijinli olan Schalke'li Höwedes. Maçlar ilerledikçe bu savunmanın biraz ağır kaldığını gören Joachim Löw buraya bir çabuk oyuncu eklemek istedi ve bu takım ortaya çıktı. Sonraki maçların tamamında dört üç üç oynadılar. dört stoperin olduğu savunma ile çıktıkları maçlarda Mesut Özil'i santforun arkasında görmüştük. Yani dört iki üç bir şeklinde bir saha yerleşimi vardı Almanya'nın. Ama sonraki maçlarda dört üç üç formasyonuyla maçlarını oynadılar. dört defansın üçü stoper karakterli oyuncu, biri bir oyun kurucu ve çok dinamik bir oyun kurucu olan Philipp Lahm. Stoperlerin önünde asla orayı bırakmayan Bastian Schweinsteiger, dinamik orta saha oyuncuları Khedira, arkadaki oyun kurucuları, orta sahadaki oyun kurucuları Toni Kroos ki attığı orta mesafeli paslar O turnuvaya damgasını vurmuştu. Her şeyi yapan adam Thomas Müller. Soldaki oyun kurucuları aslında bütün takımın öndeki oyun kurucusu olan Mesut ve gol kralları Miroslav Klose. Joachim Löw'ün takımları Alman ligini yansıtacak, Bundesliga'nın karakterine de uygun iki farklı futbolu seçtiler. Elbette ki bir tanesi Bayern Münih takımının oynadığı son derece güçlü bir oyun. Diğeri de Hoffenheim, Borussia Dortmund ve Mainz gibi ekiplerin güçlüye karşı oynamak için ürettikleri sentez oyunuydu. Alman milli takımı Dünya Kupası ve Avrupa Şampiyonaları elemelerinde, finallerde kendisinden daha zayıf takımlara karşı Bayern Münih'in oynadığı futbol anlayışını benimsediğini söyleyebiliriz. O oyunun triklerine gelecek olursak rahatlıkla şunu söyleyebiliriz. Tıpkı Bayern Münih gibi rakip yarı alana Alman milli takımı minimum sürede yerleşmeyi hedefler. Beklerini çıkarabildiği kadar çizgiye paralel öne çıkartır. Savunmasını olabildiğince önde kurar ve kalecisini de yarı alanın ortalarına kadar çıkartır. Aslında buna en güzel örnek Dünya Kupası finallerinde iki bin on dörtte Cezayir'e karşı oynadıkları maç. O maç belki uzatmalara gitti ama Alman milli takımı yirmiye yakın gol pozisyonu üretti. Çok baskın bir futbol oynadı ve rakip yarı alana yerleşerek oynadı. O maçta Manuel Neuer Dünya Kupaları tarihinde bir rekor kırdı. Aslında bu sadece Dünya Kupalarında değil, uluslararası futbolda kırılmış bir rekordu. Bir kalecinin ceza sahası dışında en fazla top oynadığı, en fazla topla buluştuğu, topu kullandığı maç olarak da tarihe geçmiş oldu. Bu oyunda anahtar faktörlerden en önemlisi tıpkı Bayern Münih'in önceki yıllarda ve daha sonraki yıllarda da yaptığı gibi rakip yarı alanda topu mümkün olduğu kadar yüksek ritimle gezdirebilmek, rakip savunmanın aralarını açabilmek ve kaptırdığı yerde dört ila altı saniye arasında çok gecikmeden geri kazanabilmek idi. Bunun yolu rakip yarı alana kusursuz bir yerleşmeden geçiyordu. Kendisine denk veya kendisinden daha güçlü takımlara karşı ise Alman Ligi'nde tıpkı Hoffenheim'ın, Borussia Dortmund'un ve Mainz'ın yapmaya çalıştığı şekilde futbol oynamaya çalıştılar. Nasıl olduğuna gelecek olursak elbette ki kendi yarı alanında daha iyi bir yerleşim gerektirdiğini söyleyebiliriz. Rakibe mümkün olan topu kullanma alanını minimum seviyede vermek bunun ana unsuru. O sebeple çok dengeli bir yerleşim gerektiriyor. Bu yerleşimi takiben topu kazandıkları ilk andan ilk pası yaptıkları ana kadar geçen sürenin de iki bin on Dünya Kupası sırasında bir nokta bir saniyeye kadar düştüğünü söylemiştim. Brezilya'daki Dünya Kupası finallerinde, yarı finalde Brezilya'ya karşı oynadıkları maçlarda öyle sekanslar oldu ki Alman milli takımı bunu sıfır nokta sekiz saniyeye kadar düşürmeyi başardı. Attıkları gollerde bunu görebiliriz.
Joachim Löw'ün Almanya'sı tıpkı iki bin on dört Dünya Kupası finallerinde Portekiz'e, Fransa'ya, Brezilya'ya ve Arjantin'e olduğu gibi kendisinden daha güçlü olduğunu düşündüğü veya kendisine denk olduğunu düşündüğü ekiplere karşı kendi yarı alanındaki yerleşimini takiben hep hızlı hücumları planladı. Elbette bundan her zaman sonuç almamış olabilir ama büyük oranda bundan çok ciddi sonuçlar aldılar. Birçok maçta birçok defa rakibini eksik yakalamayı başardılar. Bunun anahtar faktörlerinden bir tanesi kendi yarı alanında rakipten daha kalabalık olmak, atağa çıkarken de rakibini hep eksik yakalamak üzerine oluşmuş bir kurguydu. Topa sahip oldukları ilk andan ilk pası yaptıkları ana kadar geçen sürenin sıfır nokta sekiz saniyeye kadar düştüğünü söylemiştim. Bu hem topun çok hızlı kullanımını gerektiriyor hem de öndeki oyuncuların çok çabuk genişlemesini ve koşu alanlarına mutlaka hareketlenmelerini gerektiriyor. Bu oyunun en anahtar oyuncularının başında oyun zekası bütün dünya tarafından saygı gören Thomas Müller geliyor. Alman milli takımı topa sahip olduğu ilk andan itibaren genişleyen, koşu alanlarına mutlaka muntazam koşularını yapan ve topa sahip olan savunma oyuncusuna mümkün olduğu kadar fazla seçenek sunan bir takım olmayı her zaman başardılar. Bu genişleme arkada topa sahip olan veya orta sahada topa sahip olan oyunculara önde çok sayıda seçenek sunmalarına sebep oldu. Oyun anahtarlarının birincisi Manuel Neuer. Sadece kaleci olarak değil, aynı zamanda bir oyun kurucu olarak çok büyük katkı vermiş. Bir artısı da bir stoper gibi ceza sahasının dışında, ceza sahası dışı, dışı savunmasını da kusursuz yapmış bir kaleci olması sebebiyle Manuel Neuer. Bir diğeri Alman orta saha ve savunma oyuncuları arasında ilk topu en hızlı kullanan oyuncu olması sebebiyle Philipp Lahm. Bir diğeri Alman milli takımının iki bin on dört Dünya Kupası'nda en fazla asist yapan, en fazla şut pası veren, en fazla hücumda anahtar pas üreten oyuncu olması sebebiyle Toni Kroos. En önemlilerinden biri, en iyi turnuvası olmasa da Alman milli takımının gelişimine en fazla katkı vermiş öndeki oyun kurucuları Mesut Özil. Tabii ki Klose'yi de unutmamak gerekiyor. Klose iki bin on dört Dünya Kupası'nda attığı gollerle Ronaldo'ya ait olan Dünya Kupalarında en fazla gol atan oyuncu olma rekorunu da ele geçirmiş oldu. Büyük oranda Brezilya, Portekiz, Fransa gibi ekiplere karşı hızlı hücumlarla başarılı oldular ama birçok defa şunu da gördük. Eğer hızlı ataklardan sonuç alamazsa Alman milli takımının rakip yarı alana kusursuz yerleştiğini gördük. O yerleşim içerisinde orta saha oyuncularının çok özel rolleri vardı. Topu Joachim Löw maksimum dört saniye içerisinde geri kazanılmasını istiyordu. Bu yüksek enerji gerektirir. Orta saha oyuncularında bu vardı. Dinamizm gerektirir.
Vardı. Çok iyi pozisyon bilgisi gerektirir. Vardı ve kolektif bir bütünlük gerektirir. Bu da Alman milli takımda fazlasıyla vardı. Rakip yer alana yerleştiklerinde de orada uzun süre kalmayı başarabildiler. Yerleşimleri, dinamizmleri ve uyumları sebebiyle. Bu oyunun en güçlü yanı kusursuz bir uyum içerisinde çalışıyor olmasıydı. Joachim Löw'ün yaptığı stratejiler, detayların taktik planlamaları neredeyse kusursuz bir şekilde uygulanabildi. En önemli parça Thomas Müller gibi, Mesut Özil gibi, Toni Kroos gibi oyun zekası yüksek oyuncuların varlığı. Bu oyuncuların sadece dinamizmlerini, enerjilerini değil veya sadece tekniklerini değil, aynı zamanda e, oyun akıllarını da sahaya koyduklarını düşünecek olursak aslında ortalama akıllarının diğer bütün milli takımlardan daha yüksekte olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Alman milli takımının en büyük farkı ortak oyun aklının diğerlerinden daha fazla olmasıydı. Tıpkı bu yerleşimde görüldüğü gibi Alman milli takımları rakip yer alana yerleştiklerinde savunmayı belki kontrolsüz değil ama çok fazla öne çıkardılar. Bu her zaman arkada oluşan büyük alanların rakipleri iştahlandırmasına sebep oldu. Ama arkada dünya futbol tarihinin ceza sahası dışında savunması en yüksek kalecisine sahip olmaları çok ciddi bir avantajdı. Dezavantaj gibi gözüken, zaaf gibi gözüken yarı alanlarında bıraktıkları büyük mesafeleri tek başına kontrol ettiğini gördük. Bu hala zaaf olma hüviyetini devam ettiriyor ama bu riski almaktan hiçbir zaman kaçınmıyor. Gerek Alman milli takımı gerekse Bayern Münih. Alman milli takımı dünya şampiyonluğu apoletini taşıyan, dünyanın en güçlü takımları arasında gösterilen bir ekipti ve rakipleri genellikle Alman milli takımının kalecisi Manuel Neuer'in topu yere bırakmasını ve geriden oyun kurmasını istemiyorlardı. O sebeple Alman milli takımı iki bin on dört Dünya Kupası'ndan sonra bütün maçlarında rakiplerinin önde baskısıyla karşılaştı. Joachim Löw, Neuer için pas istasyonu sayısını, pas seçeneği sayısını arttırabilmek için takım formasyonunu yeniledi. Artık üç dört üç oynamaya başlamışlardı. iki bin on dört Dünya Kupası'ndan sonra giderek Joachim Löw daha proaktif bir teknik direktör olmaya başladı ve oyunculardan da oyun içinde daha proaktif rol üstlenmelerini istedi. Bunu Portekiz maçıyla aslında çok rahat açıklayabiliriz. iki bin yirmi Avrupa Şampiyonası bildiğiniz gibi iki bin yirmi birde oynandı ve Portekiz'le grupta oynadıkları maç kupanın en iyi, en gösterişli maçları arasına girdi ve izleyicilerden çok yüksek bir puan aldı. Portekiz, Alman milli takımına karşı önde Cristiano Ronaldo'dan üçlü savunmaya baskı yapmasını istedi. Solda Jota, içeride William Carvalho, yanında ofansif orta saha oyuncuları Fernandes ve sağda Bernardo Silva da Alman orta saha oyuncularına baskı yaptılar. Bu Fernando Santos'un Alman milli takımının oyunu geriden kurmasına engel olmak için uyguladığı bir stratejiydi. Yani Manuel Neuer için Rüdiger ve Ginter dışında pas seçeneği bırakmadılar aslında. Joachim Löw oyunun çok kısa süren bir bölümünü takiben bunu gördü. Birinci pas istasyonu olarak sol tarafı belirlediler. Böylece Manuel Neuer genellikle kendisine gelen topları büyük oranda Rüdiger üzerinden oyuna soktu. Çünkü Rüdiger'in üzerinde baskı yoktu. Böyle durumların tamamında Kimmich'in öne çıkması, Jota'nın onu takip etmesi ile önünde çok büyük bir koridor buldu. Ve bu koridoru her zaman değerlendirdi. Kulüplerinde de zaman zaman sağ bek, orta saha ve çoğunlukla stoper olarak kullanılan bir oyuncu olmasına rağmen kenarda oynama alışkanlığı da olması sebebiyle Joachim Löw, Ginter'in bu özelliğinden Portekiz karşısında maksimum seviyede faydalandı. Aslında turnuva boyunca faydalandı. Oyunu soldan kurduklarını söylemiştim ama asıl boşluk sağda Kimmich'in gitmesi ve Ginter'in kendisine alan bulmasıyla oluştu. Genellikle bu alanı kullandılar ve sadece iki pasta topu sağ tarafta Ginter'e getirmeyi başardılar. Bunu takiben Alman milli takımının bir oyuncu dışında bütün oyuncuları sağ tarafa doğru hareketlendi. Buna Neuer de dahil. Hummels Ginter'in arkasına dublaja, İlkay mümkün olduğu kadar sağa, Kroos sağa, Gnabry öne, Havertz mümkün olduğu kadar Kimmich'e yakın, Müller ceza sahasının içine girecek, kaleyi tam cepheye alacak şekilde pozisyon aldılar. Böylelikle Portekizli oyuncuların da topun çekimine kapılmasıyla, ki bu gayet doğaldır, sol tarafta çok büyük bir boşluk oluştu. İlerleyen haftalarda Atalanta'yı anlatırken sık sık altını çizeceğimiz bir konuyu aslında Almanya Portekiz maçında görmüş olduk. Alman milli takımı oyunu soldan kurdu başlangıçta ama final işini sağdan yapmaya çalıştı. Anahtar pası sağdan kullanmaya çalıştı ve atağı tıpkı oyuna başladıkları gibi solda bitirmeyi denediler. Gosens turnuva boyunca herkesin dikkatini çekmiştir. Her maçta ceza sahasına mutlaka ters kanattan gelen atakların neticesinde hep giriş yaptı. Goller attı, goller attırdı ve turnuvanın en etkili kanat oyuncularından biri olmayı başardı. Portekiz maçında atılan dört güzel golün üçü sağ kenardan geldi ve maçın oyuncusu da Gosens oldu.
Joachim Löw, Alman milli takımıyla daha önceki turnuvalarda oyunu geriden kurarken aslında sahayı üçe bölerdi. Yani stoperlerin önünden ve orta saha oyuncularının önünden sahayı üç ayrı bölüme ayırmış olurdu. Topun öncelikle kaleden arkadaki oyunculara, arkadaki oyunculardan orta sahadaki oyun kuruculara, sonra da öndeki oyunculara, problem çözme becerisi gelişmiş öndeki oyunculara gelmesini tercih ederdi. Ama son turnuvada başka bir şey gördük. Artık Joachim Löw sahayı enlemesine değil boylamasına üçe bölmeye başladı. Oyunu tek taraftan kurup diğer tarafta büyük bir yığılma ve sahanın diğer tarafında büyük bir boşluk yaratmaya çalıştılar. Bunu sadece Portekiz maçında değil, eleme maçlarında da iki bin yirmi bir Avrupa Şampiyonası'nda oynanan diğer maçlarda da gördük. Alman milli takımı oyunu tek taraftan kurdu ve diğer tarafta hep büyük bir boşluk istedi. Bu boşlukta birçok defa başarılı aksiyonlar, hücum aksiyonları yapabildiler. Joachim Löw, Alman Futbol Federasyonu'nda göreve başladığı günden beri hep aynı şeyin altını çizdi. Eğer başarılı olmak istiyorsanız mutlaka çok hızlı oynamalısınız. Oyuncularınız da hızlı olmalı, topa da mümkün olduğu kadar hız verebilmelisiniz. Bu sebeple Joachim Löw göreve başladığı ilk günden itibaren Alman milli takımı topa sahip olduğu ilk andan ilk pası yaptığı ana kadar geçen süreyi hep düşürmeye çalıştı. Bu onun oyunundaki anahtar faktörlerden birincisiydi. Bir diğeri, rakip yarı alana yerleştiğinde Alman milli takımı topu kaptırdığı andan itibaren topu geri alana kadar geçen sürenin dört ila altı saniye arasında sınırlı kalmasını, daha da kısa sürede geri alınmasını istedi. Bunun sebebi rakiplere savunmadan hücuma geçiş şansı vermemek, bir koşu ekonomisi yaratmak, yani geriye koşmamak ve rakip yarı alanda yerleşik kalabilmek ve topu tekrar geri kazandıklarında savunma davranışından hücum davranışına çok çabuk geçebilmek ve rakibi dezorganize yakalayabilmek idi. Aynı zamanda Joachim Löw'ü tanımlarken şunu mutlaka söylemek zorundayız. Joachim Löw günümüz futbolunun en proaktif teknik adamlarından biridir. Oyuncularından da her zaman saha içerisinde sadece planın bir parçası olmalarını değil, aynı zamanda gelişen yeni durumlar karşısında inisiyatif alabilmelerini ister.